Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar on tuşumuza basıyorum. Şimdi farklı bir program seçeceğiz arkadaşlar. Diğer programımız nedir? Set tuşumuza basılı tutuyoruz. P1.2'ye geçiş yapacağım arkadaşlar. 1.2. Bakalım bunun çalışma mantığı nasılmış. Tekrar set tuşuma basıyorum. Op süre falan çalışma mantığını, yani çalışma süresini belirlememi istiyor. Arkadaşlar bu arada süredeyken şurada stop tuşuna basarsanız noktaların yeri değişiyor. Dikkat edin noktalara. 3 adet nokta var. Bu dakika süresi, bu salise süresi arkadaşlar. Noktamız en sona geldiği zaman saniye, saniye, salise, dakika olarak belirliyor arkadaşlar. Noktamız şu an en köşede arkadaşlar. Dikkat ederseniz stop tuşuyla bunu noktaların yerini değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şu an 10 saniye olarak belirliyorum arkadaşlar. Ve tekrar set tuşuna basıyorum. Programın hafıza almasını bekliyorum. Hafızaya aldım. Tekrar